Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Osmanlı mutfağından on dokuzuncu yüzyıl, yüzyıla ait Acem pilavını yapıyoruz. Malzemelerini sayalım. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, sekiz adet karanfil, üç yemek kaşığı çam fıstığı, üç yemek kaşığı kuş üzümü, iki, iki yemek kaşığı tereyağı, sekiz adet defne yaprağı, iki adet kabuk tarçın, kuzu kuşbaşımız ve kuzu iç yağımız, iki adet soğanımız, iki buçuk su bardağı normal suyumuz, iki bardak et suyumuz, çeyrek bardak zeytinyağımız ve üç su bardağı ıslanmış pirincimiz. Evet, şimdi öncelikle kuzu iç yağımızı atarak başlıyoruz. Kuzu iç yağımızı iki üç defa döndüreceğiz. Üzerine tereyağımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, etimizin yağı kavruldu. Üzerine tereyağımızı ekleyeceğiz. Tereyağımızı da erittikten sonra etimizi ekleyeceğiz. Pişirmeye başlayacağız. Etimize tuz attık. Daha yumuşak olması için. Etimizi ekliyoruz arkadaşlar. Eti biraz kavrulduktan sonra tekrar tabağımıza alıyoruz. Evet, şimdi etlerimizi aldık. Baharatları koyuyoruz. Tuz ve karabiberini biraz baharatlarımız ve yemişlerimiz kavrulduktan sonra ekleyeceğiz. Evet, kavrulan baharatlarımız üzerine tuz, soğanımızı ekliyoruz. Soğanımızı da biraz kavuracağız. Üzerine tuz ve karabiberimizi ekleyeceğiz. Evet, pirincimizi kavuruyoruz. Evet, şimdi zeytinyağını ekliyoruz. Bir tur karıştırıp etlerimizi ekleyeceğiz. Şimdi etlerimizi ilave ediyoruz.
Şimdi et suyumuzu ekliyoruz. iki bardak. iki buçuk bardak da sıcak suyumuz var. Şimdi pilavımızı pişmeye bırakacağız. Evet, pilavımız hazır. Tabağımızı aldık. Afiyet olsun.